Yıllar olsun. İçinde malzeme olanlar bazılarına çivi çakmışlar bak. Ortalardan. Ek yerlerinde çivi yok yani. Karacalar köyü ambarlarımız bin dört yüz yıllık olmuş olarak e, kışlık malzeme olarak kullanılıyor. Yani e, kışlık malzemelerini koyuyorlar. E, depolama niyetine kullanılıyor. Gayet de korunaklı bir e, depo olarak kullanılıyor. E, hiçbir zaman çivi kullanılmamış bu ambarlarda. Ama bazı onarımlarda kullanılmıştır.
Ben e, Arif Öner, Karacalar Mahalle Muhtarıyım. E, ambarlarımızı, köyümüzdeki ambarların geçmişi üç yüz elli yıllık e, civarı. E, bu ambarların özelliği çam ağacından yapılması. Çam ağacının e, kesim tarih, e, tarihleri ayın aydınlık olmaması, karanlık olmasından dolayı kurt, kurt yapmaz. Bu ambarların içinde buğday, arpa, çavdar, mısır, susam vesaire böyle şeyler konur. Eskiden şu anda da çeyiz, kızların çeyizleri konurdu. Daha fazla belediyemiz ve biz muhtarlık olarak korumaya aldık bunları. Satışını, satışını belediye tarafından yasaklandı. Köy içerisinde elleştirebiliyor fakat dışarıya sat, sökülüp götürülemiyor. Belediyemiz ve biz bunları korumaya altına aldık. Görsel özelliği de vardır. E, tarihi geçmişi olduğundan dolayı koruyoruz. Şu anda ihtiyacı olanlar kullanıyor. Çoğunluğu ihtiyarlar olduğu için köyde boş olan da var ama genelde kullanılıyor. Şu anda e, seksen üç adet ambar var köyümüzde. Bu ambarlar e, tapuları vardır. Sahipli, e, her hanenin bir aşağı yukarı e, e, ambarı vardır. Bu şekilde.